Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Yani plant almak bile burada önemli bir olay. Nivera bu arada kill çıkardı. Operatörle Sheydos iyi bir konumda. Ultisi geldi Nivera'nın. Ama çok uzak Chronicle!
Aa, kuru! <laughs>
Başına bu zımbırtıyı attı rakibinin ama işe yaramadı. Sheydos Nivera'yı düşürmüş. Ve geçişteki oyuncuların farkında Soulcas. Ateş etmedi Soulcas hala. Bir flash. O Dreamas kill çıkardı. Bir ultisi gidecek.
Yoksa, yoksa, yoksa!
iki ve ikiye geldi round. Şaka mı? Soulcas'in önüne zıplıyor Sage. Kill çıkardı Dreamas. Birebir pozisyon. Sheydos'ta otururken Dreamas. Headshot atıyor M üç Champions.
Bu nasıl bir round? Bu nasıl bir harita?
Şaka gibi bir son. Şaka gibi bir son ve Team Liquid
Ya, <laughs> olmaz dedik. Olacak gibi de durmuyordu.
iki tane entry verdi. Eko'yu kazandı. Garip. Oldukça garip bir kapanış.
Şu unutulmayacak herhalde.
M üç Champions Chronicle Freeze.